Tarihin en büyük hatası. Çernobil faciası, yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Sovyetler Birliği'ne bağlı Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin Pripyat şehri yakınlarındaki Çernobil nükleer santralinin dört numaralı reaktöründe gerçekleşen nükleer kazadır. Kaza, uluslararası nükleer olay ölçeğine göre bugüne kadar meydana gelmiş en büyük nükleer kazalardan biridir. Çernobil felaketi, uluslararası nükleer olay ölçeğinde en yüksek sınıflandırma oranı olan yedi ile ölçeklendirilmiştir. Bu sınıfta ölçeklendirilen yalnızca iki nükleer felaket bulunmaktadır. Bunlardan birisi Çernobil felaketi, diğeri ise iki bin on bir yılında meydana gelen Fukuşima bir nükleer santrali kazalarıdır. Felaket, maliyet ve kayıplar açısından tarihin en kötü iki nükleer felaketinden birisidir. Gerçekler hakkında bilgi sahibi olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.